MoonStar T V'den merhabalar. Gündemin önemli haberlerine derli toplu bakacağız. C H P'li Esenyurt Belediyesi'ne yönelik terör operasyonu gündemin en önemli konusu. C H P ve DEM Parti bunun bir saray darbesi olduğunu söylüyor ve Erdoğan'a meydan okuyorlar. Özgür Özel erken seçim istedi. İstanbullular sokaklarda, darbe mitingi yapıldı. Saraydan kurtuluşun tek yolunu da Kemal Kılıçdaroğlu açıkladı. Esenyurt operasyonunun iki önemli ismi var. Can Aksoy ve Can Tuncay. Biri kayyım, biri savcı. İkisi de tutkulu birer M H P'li çıktı. Ekonomiden kötü, Diyanet'ten hayırsız haberlerimiz de var. Videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Ben İrfan Galip Dumlu, Gündem Özel'e hoş geldiniz. C H P'li Esenyurt Belediyesi'ne atanan kayyıma bakarak Türkiye'nin röntgenini çekebilir, işlerin nasıl yürüdüğünü anlayabiliriz. Operasyonun arkasından M H P çıktı. Bir gecede çifte terfi aldı iktidarın sadık memuru. Önce vali yardımcısı yaptılar, sonra da belediye başkanlığı koltuğuna oturttular. Esenyurt'a kayyım olarak atanan Beyoğlu kaymakamı Can Aksoy'dan söz ediyoruz. Kayyım olarak atanmadan hemen önce, bir gece önce vali yardımcısı yapıldığı ortaya çıktı Aksoy'un. Ancak resmi gazetede böyle bir atama yok. Sabah hemen işe başladı Aksoy. Tutuklanan başkan Ahmet Özer'in fotoğraflarını belediyenin internet sitesinden kaldırıp kendininkini koydu. İlçedeki billboardları da elden geçirdi kayyım başkan. A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la çektirdiği fotoğrafını sosyal medyada paylaşıp devletimizin emrindeyiz, Erdoğan'ın yanındayız notu düştü. Milliyetçi siyasete yakınlığıyla bilinen avukat Afşin Hatipoğlu sosyal medya hesabından Aksoy hakkında paylaşım yaptı. Hatipoğlu, Esenyurt kayyımı atanan Can Aksoy son derece tutkulu bir M H P'li, siyasi kimliğini kendisiyle çalışan herkese övünçle söyleyen bir mülki amir. Bakalım Esenyurt'ta neler yapacak ifadelerini kullandı. Kayyım Can Aksoy, ülkü ocaklarıyla ilişkileri iyi olan bir isim. Ziyaretler yapılıyor kendisine. Sosyal medya hesaplarından Alparslan Türkeş'e, ölen M H P'lilere dair paylaşımları var Aksoy'un. Özer hakkında tutuklama isteyen soruşturmanın savcısı da ülkücü çıktı. Savcı Can Tuncay'ın annesi Tülin Tuncay, M H P Merkez Disiplin Kurulu üyesi Tülin Tuncay emekli hakim.
on beş Temmuz iki bin on altıdan sonra emekli hakimlerin göreve yeniden çağrılması sonrasında bir süre daha hakimlik yaptı. Savcı Tuncay daha Ekim'in başında İstanbul Cumhuriyet Başsavcı Vekili olmuştu. M H P'ye yakın Türk Gün Gazetesi Tuncay'ın atamasını FETÖ'cülere gözaltı kararını ilk o vermişti başlığıyla duyurdu. Eski hukuksuz soruşturmalarından da övgüyle bahsetti. İstanbul Esenyurt Belediye Başkanı C H P'li Ahmet Özer'in tutuklandığı sırada yapılan kayyım atamasına C H P'nin tepkisi sert oldu. C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Bu ülke kimsenin babasının malı değildir. Can Aksoy'u otuz bir Mart sonrası Beyoğlu'nda belediyemize yaptığı haksız ve hukuksuz uygulamalardan çok iyi tanıyoruz. Milletimizin iradesini gasp edemeyeceksiniz, izin vermeyeceğiz dedi Çelik. C H P Genel Başkanı Özgür Özel irade gasplarının devam ettirileceğini düşünüyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne de benzer şekilde kayyım atanacağı mesajını veriyor Özel. Bunun İ B B üzerinden devam ettirilebilmesi karşımızdaki kötücül aklın yapmayacağı bir şey değil. Özer Başkanımıza yapılanı hazmedersek devamı gelir dedi. Ortak bir direnişe ihtiyaç olduğunu söyledi. Üzerimize düşen ne varsa en net, en sert şekilde ortaya koyacağız diye de ekledi. Öcalan'ın meclise davet edilmesiyle ilgili de bir aldatmacadan şüpheleniyor Özel. Bugün de anlaşılıyor ki onlar demokrasiyi rafa kaldırarak bir kişiyle alver pazarlığı yapıyorlar ifadelerini kullanıyor. Sarayın dikkatini ve öfkesini fazla çekmemek için de araya Fethullah Gülen'i sıkıştırıyor C H P lideri. Hem döneceksiniz ülkenin birinci partisinin liderine teşekkür edeceksiniz. Erdoğan grup toplantısında teşekkür etmişti. Çözüm süreciyle, yeni çözüm süreciyle ilgili, APO'nun, Abdullah Öcalan'ın meclise davet edilmesiyle ilgili. Sonra da onun partisinin altı ay önce temiz kağıt verdiğiniz belediye başkanına siyasi kumpas kuracaksınız. Bu yetenek AK Parti'ye geçen hafta gömülen Fethullah Gülen'den miras diyor Özel. Ahmet Özer'in tutuklanması ve yerine kayyum atanmasına en sert tepkiyi eski C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu verdi. Saray ve kullanışlı aparatlarından kurtuluşumuzun tek yolu sine-i millettir dedi. Meclisin siyasi temsil meşruiyetini, geçerliliğini kaybettiğini düşünüyor Kılıçdaroğlu. T B M M'den çekilerek siyasete halk içinde devam edilmesi gerektiğini anlatıyor. Bu çok dillendirilen bir kavram ancak bugüne kadar daha yapan olmadı bunu. Kılıçdaroğlu iktidarın geldiği noktayı da özetliyor. Karşımızda bir kişi yok. Emperyal güçler tarafından teslim alınmış ve bütün gücü elinde bulunduran, onların emriyle hareket eden bir yapı var. O nedenle müzakere yok, mücadele var diyor.
Esenyurt üzerinden C H P'ye yapılan terör operasyonu çözüm sürecine ilişkin Kürt siyasetini bir kez daha düşünmeye zorladı. Başkan Ahmet Özer DEM Parti'nin desteğiyle seçildi. Şimdi P K K K C K üyeliğiyle suçlanıyor. DEM Parti sözcüsü Ayşegül Doğan, Ahmet Özer'in Kürt kimliği üzerinden suç yaratıldığını vurguluyor. Toplumsal barış, kucaklaşma, uzlaşı, diyalog böyle sağlanmaz. Kayyım atayarak, kayyım rejimiyle ülkeyi yöneterek mi siz toplumsal kucaklaşmayı sağlayacaksınız diye soruyor A K P iktidarına, Erdoğan'a. Kayyıma hep birlikte hayır demezsek, güçlü bir ses çıkarmazsak bu hukuksuzluk, eşitsizlik ve adaletsizlik bir kar topu gibi büyür ve hepimizin hayatından çalar demiştik. Keşke bunu hatırlatmak durumunda kalmasaydık ama ne yazık ki bugün Hakkari'den Esenyurt'a, iki bin on altıdan bugüne yine aynı oyunla karşı karşıyayız ifadelerini kullanıyor. O da C H P'liler gibi hedefin İstanbul olduğuna dikkat çekiyor. Hep birlikte direnmeliyiz mesajı veriyor. C H P ve DEM Partililer bir tarafta, A K P ve M H P diğer tarafta, müthiş bir savaş var Türkiye siyasetinde. Beraberinde toplumda tepki seli oluşuyor elbette. Esenyurt operasyonu sonrası halk belediye binası etrafında toplandı. Protestolar büyüyor. Vatandaş bunlar alışmışlar hukuksuzluğu bize hukuk diye satmaya, her seferinde aynı şeyi yaşıyoruz. Biz bu iktidardan, zalimlikten başka bir şey görmedik diyor. Belediye binası ve binanın hemen yanında bulunan Esenyurt Üniversitesi ve A V M'nin çevresi barikatlarla kapatıldı dün. İlçe meydanında özel harekat polisleriyle çevik kuvvet ekipleri kol geziyorlar. Çok sayıda panzer, toma ve gözaltı aracı hazır bekletiliyor. İnsanların gözünü korkutmak istiyorlar. Tam bir abluka var. İstanbullular devlet için doğruyu ipe götürürler. Bizim devlet rantçıdır ifadelerini kullanıyor. Kayyım uygulamasını darbe olarak nitelendirenlerin sayısı fazla. Yeni bir çözüm sürecinin konuşulduğu dönemde yapılan Esenyurt operasyonunu manidar buluyor halk. Bunlar samimi değil diyorlar. C H P tüm belediye başkanlarını Esenyurt'a çağırdı. Büyük bir direniş başladı İstanbul'da. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu da yanına aldı. Esenyurt'a gitti, direniş mitingi yaptı. Esenyurt Belediyesi önüne gitmek isteyen C H P otobüsünün önü TOMA ve zırhlı araçlarla kesildi. Otobüsün içinde pek çok C H P'li milletvekili de vardı. Kılıçdaroğlu'nun Sine-i Millet çıkışından etkilenen güç alan Özel, mitingde önemli açıklamalar yaptı. Belediye başkanımız tutuklanarak ve yerine kayyım atanarak darbe yapıldı. İstanbullularla birlikte bu kirli oyuna karşı halkın iradesini, İstanbul'un iradesini ve Türkiye'nin geleceğini savunacağız dedi. Cellatlarına darbe yaptırma, kaçma çık karşıma seçim yapalım sözleriyle Erdoğan'a meydan okudu, erken seçim çağrısında bulundu. Ekrem İmamoğlu ise egemenlik kayıtsız şartsız milletindir, millet iradesinin önüne kimse geçemez dedi. DEM Parti eş genel başkanı Tülay Hatimoğulları da Esenyurt'taydı. Mitingde de konuştu. Öncesinde basın toplantısı da yaptı. Operasyonu gerçekleştiren irade sarayın ta kendisidir dedi Hatimoğulları. Biz kayyım rejimini Van'dan, Hakkari'den biliyoruz. Demokrasiye ne kadar düşman olduklarını belledik. Kayyım rejimine izin vermeyelim. Mücadelemiz mübarek olsun ifadelerini kullandı. Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in terör örgütü üyeleriyle yıllardır görüştüğü iddiası var. İfadesinde soruşturmanın siyasi olduğunu vurguluyor Özer. Eski milletvekili olan P K K K C K yöneticisi Remzi Kartal'la telefon görüşmesinin suçlama konusu yapılmasına karşı çıkıyor. Kartal'la aynı aşiretten olduklarını ve görüşmesinin suç olamayacağını belirtiyor. Hesabına yapılan bir para transferi için suçlanan Özer bu paranın kiracısı tarafından gönderildiğini aktarıyor. kırk yıldır akademisyen ve profesör olarak devletin çeşitli kademelerinde görev yaptığını kaydediyor. on yıldır da C H P saflarında yer aldığını iletiyor ifadesinde. yedi aydır başarılı şekilde belediye başkanlığı yaptığını söylüyor. Dosyadan anlaşılacağı üzere hiçbir belgeye dayanmayan iddialarla suçlanıyorum diyor. Bugün iktidar Abdullah Öcalan'ı mecliste konuşma yapmaya çağırsa da Ahmet Özer iki bin iki yılında Öcalan'la yapılan bir görüşmede iradesi dışında ismi geçtiği için tutuklanıyor Türkiye'de. Belediyeye kayyım atanmasının altyapısını oluşturmak için kendisini hedef alan suçlar uydurulduğunu sözlerine ekliyor Özer. Latin Amerika uzmanı İmdat Öner, Erdoğan rejiminin Maduro yönetimini beş yıl geriden takip ettiğini belirtiyor. Bugün Venezuela'da iktidara tehdit oluşturan muhalifler ya sürgünde ya da hapiste. Ekrem İmamoğlu'nun akıbeti de farklı olmayacak. Türkiye'de tren çoktan kaçtı diyor. Esenyurt Belediyesi'ne kayyım atanmasını değerlendirirken yapıyor bu tespitleri Öner. Türkiye'deki rejimle Venezuela'daki Maduro yönetimi arasındaki benzerliklere dikkat çekiyor. Seçilmiş belediyeye bugün kayyum atayan adam yarın Venezuela'daki gibi kaybettiği seçimi Y S K aracılığıyla kazandım diye gösterip iktidarda kalmaya da devam eder ifadelerini kullanıyor. Venezuela'daki muhaliflerin durumuna da dikkat çekiyor İmdat Öner. Türk İş verilerine göre Ekim ayında açlık sınırı yirmi bin dört yüz otuz iki lira oldu. Açlık sınırı geçtiğimiz ay on dokuz bin sekiz yüz otuz liraydı.
Asgari ücretle açlık sınırı arasındaki fark daha da arttı. Türk İş çalışanların geçim koşullarını ortaya koymak ve temel ihtiyaç maddelerindeki fiyat değişikliğinin aile bütçesine yansımalarını belirlemek amacıyla her ay düzenli olarak araştırma yapıyor. Ekim ayı sonuçları yine içler acısı. Bugün yirmi bin dört yüz otuz iki lira olan açlık sınırı geçen yıl Ekim'de on üç bin liraydı. Türkiye'de yoksul sayılmanız için tam altmış altı bin beş yüz elli dört lira aylık gelirinizin olması gerekiyor. Bu rakamın altında kazanıyorsanız fakirsiniz. Fakirliğin sebebi de kötü ekonomi politikaları. Yoksulluk sınırı bundan bir yıl önce kırk dört bin liraydı. Geçen aysa altmış dört bin beş yüz doksan beş lira. Sadece bir ayda iki bin lira yükseldi yoksulluk sınırı. Mutfak enflasyonu bir yılda yüzde elli arttı Türkiye'de. Ancak A K P iktidarı ve Hazine Bakanı Mehmet Şimşek her şeyin iyi gittiği yalanını halka söylemeye devam ediyor. Skandalların kurumu Diyanet yine gündemde. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın en önemli gelir kapısı haline geldi hac kuralları. Piyangoyla millete farz ibadetini yaptıran Diyanet'in hac başvurularından elde ettiği gelir belli oldu. Hac çekilişine katılmak için E-Devlet sisteminden ilk başvurusunu yapan kişi sayısı yüz altmış bin. Toplam başvuru sayısı bir milyon sekiz yüz elli bin civarında. Toplanan para ise yüz yirmi milyon lira. iki bin yirmi beş yılı için yüz otuz milyar liradan fazla bütçeye sahip Diyanet piyangodan da vurgun yapıyor. iki bin yirmi beş yılı hac organizasyonu kapsamında ön kayıt ve kayıt yenileme işlemleri beş on altı Eylül iki bin yirmi dört tarihleri arasında tamamlandı. Diyanet'in iki bin yirmi beş hac dönemi için kuraya girmek isteyenler E-Devlet sistemi üzerinden ön kayıt başvurusunda bulundu. Her başvurandan yedi yüz elli lira ücret alındı. Başvuruların tamamlanmasının ardından kurallar çekildi. Şanslı olan seksen beş Müslüman Arabistan'a gitmeye hak kazandı. Türkiye'de Diyanet'in tek bir kuruş dahi masraf etmediği E-Devlet başvurularından topladığı para Türkiye Diyanet Vakfı'nın hac umre hesabına aktarıldı. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.